Israr etti komutanım.
Koğuşa.
Komutanım.
Yatağına.
Komutanım, ben çatışmada
Evet.
çok kötüydüm. Yani buna gelmek istiyorum.
Çavuşum.
Gelsin komutanım, biz onu kollarız.
Hasan, Bixi.
Emredersin komutanım.
Gülüm, roket atar 40 milimetre.
Emredersin komutanım.
Sait, kanat ve teçhizatını al.
Emredersin komutanım.
Muharrem, patlayıcılar.
Emredersin komutanım.
Hepinizi tam teçhizat istiyorum. Tombalı, alabildiğin kadar mühimmat. 5 dakika içinde çıkıyoruz.
Emredersin komutanım. Çavuşum.
Ne Kamil?
Biz nereye gidiyoruz böyle?
Oo, şimdiden başladı bu ha.
Bu uzatmalı devriye Kamil.
Yani?
Tabii sus.
Yani?
Yani rutin devriye. Ama biraz açılıp birilerine uyacağız devriyesi bu.
Şu gidişe bakın la. Gözünün yağını yediğim. Kapatacak dünün hesabını. Kapatacak.
KB6'dan Poyraz'a. KB6'dan Poyraz'a. Cevap ver tamam.
Poyraz dinlemede tamam.
Poyraz, onay almadan herhangi bir sıcak temasa girme. Tekrar ediyorum, onaysız sıcak temasa girme, tamam.
Anlaşıldı tamam.
Ula gel şuraya kahvaltı edelim ya. Allah Allah.
Konumun değiştiğini bildir, tamam.
Anlaşıldı.
Bir delilik yapmaz inşallah.
Vallahi işte ona garanti veremiyorum Asteğmen'im.
Tugay'ın kesin emri var.
Biliyorum da. Keşke devriye müfrezesini değiştirseydim. Ula Osman, sakın karıştırma ula işleri.
Karakola bildirecek miyiz komutanım?
Sence Taner, bildirelim mi?
Siz bilirsiniz komutanım ama Hakan hasta hemen.
Niye nöbetçi falan koymamışlar?
Rahatlar da ondan.
Niye ki?
Çünkü Türkiye'de değiliz kurban oldu. Anladın mı?
Roket atarı hazırlayayım mı komutanım?
Hayır. Önce bir durumu anlayalım da. Hazır. Ateş!
Çıkmayın! Çıkmayın dışarı! Nedir bu?
G3 asker.
Ama bu operasyon değil. Kim bu? Lanet olsun!
Mağaradakiler! Etrafınız sarıldı. Teslim olun! Sakın teslim olmayın ulan. Cemil öbür tarafta bekliyor sizi. Mağaradakiler! Teslim olun yoksa gömüleceksiniz oraya! Teslim olun!
Kimsin sen?
Komutanım. İkinci kanala girdiler. Bir kadın var.
Konuşsana. Kimsin sen?
Ben senin ecelinim. Sen kimsin?
Ben Necla. Ne istiyorsun?
Çık oradan. Kes sesini ve çık oradan.
Senin burada yetkin yok.
Yetkim yok ama silahım var.
Halepli'yi kaçıran sen misin?
Çeliktepe'yi basan sen misin?
Diyelim ki evet.
O zaman iyi dinle. Şimdi komut vereceğim. Eğer oradan 10 saniye içinde çıkmazsan bir daha asla çıkamayacaksın. Ki umarım çıkmazsın. Gülümsay.
10, 9, 8, 7, 6,
Şimdi öldürdün öldürdün.
4,
Yoksa sana bu dünyayı dar edeceğim.
4, 3.
Poyraz Timi, Poyraz Timi. Kurmay Başkanlığından Yüzbaşı Köksal.
Komutan Tugay. Poyraz dinlemede.
Ne yapıyor bu? Nalet herif. Tadını çıkarıyor. Ne yapıyor bunlar?
Şefik.
Sus.
Derhal geri çekilin. Sınır ötesi operasyona yetkiniz yok. Derhal geri çekilin. Çekilin. Poyraz Tim, sınır ötesi operasyon yetkiniz yok dedim. Geri çekilin. Poyraz Tim.
Gidiyoruz.
Gözüm kesmedi değil. Sana diyorum. Naylon komando.
Komutanım, yapamayız.
Ne oldu? Kaçarken konuşamıyorsun.
Konuşma lanet karı! Konuşma! Biz emirle iş yaparız, tamam mı? Biz eşkıya değiliz. Ama çok istiyorsan gelirim oraya hepinizi.
Kamil.
Hepinizi cehennemin dibine kadar.
Kamil.
Ne?
Sert olan. Telsiz kapalı. Konuşmak istiyorsan mandalı aç.